Depremler kıyamet alameti midir?
Yakışıklım, dünya tarihinde görülmemiş şekilde depremlerin gücü arttı. Yani çok abartılı bir gelişme oldu.
Evet.
Anlatmak istiyorsan anlat.
Peygamberimiz hadiste kıyamet zamanı, Mehdi'nin çıkış zamanı depremler artacaktır diye buyuruyor. Tarihte hiç görülmediği şekilde hakikaten 1980'lerden itibaren 1999'la birlikte müthiş bir yükseliş gösterdi. Grafikleri de var. Dünya bilim adamları yayınladılar bunu.
Görebiliriz grafiği.
Ve tarihte hiç olmadığı şekilde arttı depremler. Hakikaten dediğiniz gibi.
1999'dan itibaren müthiş bir ivmeyle artış gösteriyor depremler.
99 bir kırılma noktası, evet.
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 Yani küfrün en azgın atağa geçtiği dönemdir 99.
Evet. O biriken göktaşları da 99'da çok
99'da gök taşları akıl almaz çoğaldı gökte.
Evet.
Evet.
Her şey 90.